Bak, bugün böyle. Bir gün sen çalacaksın, ben dinleyeceğim. Sana başucunda şarkılar söyleyeceğim.
<laughs> Bu evde piyano sesi duymayalı o kadar uzun zaman olmuştu ki. Ama akordu bozuk galiba. Anneciğim. Küçükken Cenk'le beraber aldığınız piyano derslerini düşünüyorum da. Aa, onu benden kaçırıyor musun?
İlaç saati.
Dün gece Nedim'i erken bırakmışsın sanırım. Işıkları kapatmaya Nurten Hanım gidiyordu.
Başka bir işim vardı.
Ah, ben senin tek işin Nedim sanıyordum. Ama unutuyorum tabii, sen de bir genç kızsın. Özel bir iş miydi?
Evet, çok özel.
Şifa niyetine. Eskiler öyle söyler. Belki de sen öyle söylemediğin için o ilaçlar şifa olmuyordur.
Buyurun doktor bey.
Doktor bey ben eşlik ederim Nurten. Sen aşağı in, Ceren'i bana yolla.
Ceren Hanım'ı bulursam yollarım.
Getirdin mi?
Getirdim ama bu tıbbi bile değil. Çok tehlikeli bir şey yapıyorsunuz Şeniz Hanım. Sonuçları ağır olabilir. Damar yolundan geçiş süresi sadece 10 saniye. Geçireceği nöbet fazlasıyla şiddetli olabilir. Eğer ani bir nöbet olursa etrafına zarar...
Siz bu doktorculuk oyununa kendinizi fena kaptırdınız. Arada sırada size gerçek bir doktor olmadığınızı hatırlatmam gerekiyor. Siz kendi işinize bakın. Nedim benim işim. Ben olmasaydım atıldığın fakülteden nasıl mezun olup o diplomayı duvarına asacaktın acaba?
Doktor bey, benim bu ilaçlarla ilgili kaygılarım var.
Kız ayaklarımı koparttın. Dur diyorum sana.
Dün gecenin hesabını sormadan, o cadı bana ne yapmış öğrenmeden durmayacağım babaanne.
Ben de sana bu kadına bulaşma diyorum ama lafımı dinletemiyorum. Bırak. Ne yaptıysa yaptı bu kadın dün gece sana. Bak bebeğin sapasağlam karnında.
Ya ben de sana diyorum ki, bu kadın dün gece bana bir şey yaptı, bir şey. Anlamıyor musun babaanne ya?
Kızım, bizim dişimiz bu kadını kesmez diyorum. Kızım bak, bu kadınla olmaz bu iş. Ha? Onunla kol kola girsen de olmaz, saç saça girsen de olmaz. Bizim istikbalimiz kadında değil, adamda. Gel, bulaşma şu kadına. Agah Bey'in yolunu gözleyelim. Geldiği gibi müjdeyi ver.
Müjde falan yok. Anladın mı? Müjde falan yok. Ben ne yaptığını öğrenmeden müjde falan vermeyeceğim.
Tamam.
Cevap ver. Özür dileriz. Biz aşık olduk.
Kapıyı kapat.
Dün gece bana ne yaptın? Dün gece bana ne yaptın cadı?
İlaçlarla ilgili terslik olabilirmiş. Ben sizi gerçekten doğru mu anlıyorum? Siz kimsiniz de benim işime karışıyorsunuz? Haddinizi bilin. Karşınızda profesör var sizin.
Amacım işinize karışmak değil. Ama bu ilaçların ona iyi gelmediğini görüyorsunuz. Ya belki başka bir tedaviye.
İsterseniz diplomamı vereyim, tedavisini de siz yapın.
Cemre ne oluyor kızım?
Lütfen hanımefendiyi dışarı çıkarın. Bundan sonra hastamla ilgilenirken kendisini ayağımın altında istemiyorum.
Duydun mu doktor beyi?
Duydum. Gayet iyi duydum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.